Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere Nicholas Darvas'ın indikatörünü anlatacağım. Bu indikatörü nasıl kullanmamız gerekiyor, kullanırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor, bunlar hakkında sizlere detaylı bilgiler vereceğim. Bu indikatörü kripto paralarda, hisse senetlerinde ve forex gibi farklı finansal alanlarda da çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Bildiğiniz gibi Nicholas Darvas bu indikatörü çok uzun zaman önce kendisi geliştirip kendisi çıkarttı. Ama onun uyguladığı teknik uzun vadeli olarak başlamıştı. Yani elli iki haftanın günlük grafiklerde elli iki haftanın en yüksek seviyelerini belirleyerek oradan işleme giriş ve çıkış bölgelerini ekleyerek bu strateji ile yaklaşık otuz altı bin doları iki milyon dolar yaptığı söyleniyor. Ve günümüzde ise Kıvanç Özbilgiç hocamızın Darvas indikatörünü daha kısa vadeli ve daha kısa şekilde tepki verecek şekilde ayarlamasıyla bizlere tradingview üzerinde sunmuştur. Ben de sizlere doğru bir al koşulu nasıl oluşur, doğru bir sat koşulu nasıl oluşur, kullanırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor, stop olmamız gereken yerler nelerdir, bunlar hakkında detaylı bilgiler vereceğim. Her zaman söylemiş olduğum gibi anlatmış olduğum eğitim videosunda hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları baz alarak birebir işlem yapmayınız. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. Şimdiden beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öncelikle arkadaşlar bizim kendi indikatörümüz olan Hermes Money Concept indikatörü ile Miami indikatörünü kullanmak isteyen arkadaşlarımız da videonun açıklamalar kısmında iletişim linkimiz mevcuttur. Bizimle iletişime geçebilirler. İzninizle artık eğitim videomuza geçiyorum. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi karşımda bir kripto para birimi olan Solana, Sol U S D karşımızda. Günlük grafikteyim. Ben günlük grafikler üzerinden göstereceğim. İndikatör zaten kısa vadeli şekilde ayarlandığı için bizim için bir sorun çıkarmıyor. Olabildiği kadar daha hızlı sinyaller veriyor. Mumlarımız normal mum grafiği ve göstergeler kısmında sizler için daha önceden favorilerime eklediğim Darvas Box indikatörüm karşımda. Görmüş olduğunuz gibi yayıncısı Kıvanç Özbilgiç hocamız. İndikatörü bir kere tıkladığımız zaman çok basit bir şekilde bizim karşımıza geliyor. Girdi ayarlarından herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bir değişikliğini değiştirmiyoruz. Olduğu gibi kullanıyoruz. Çok basit bir kullanımı var. Görmüş olduğunuz gibi yeşil ve kırmızı trend çizgilerimiz mevcut. Bunlara bunların oluştuğu, oluşturduğu ve birbirlerine paralel bir şekilde ilerlemesine box diyoruz. Yani kutu indikatörü diyoruz. Burada alım sinyali nasıl oluşur ve satım sinyali nasıl oluşur? Bunlar hakkında sizlere bilgiler vereceğim.
Öncelikle bu indikatörü kullanırken yanına ekstra olarak da bir hacim indikatörü kullanabilirsiniz. Bu size, bu sizin için fayda sağlayacaktır. Çünkü kırılımlarda oradaki yükseliş hacimli bir yükseliş mi yoksa hacimsiz bir yükseliş mi, bunu anlamanızda kolaylık sağlayacaktır arkadaşlar. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi yeşil ve kırmızı olmak üzere iki tane trend çizgimiz mevcut. Bizim için bir alım sinyalinin oluşabilmesi için arkadaşlar yeşil çizginin üzerinde bir kapanış gelmesi gerekiyor ve yeşil çizginin üzerinde bir kapanış gelmesi gerekiyor ve bizim bu şekilde stop olacağımız noktada kırmızının altı olması gerekiyor. Önemli olan nokta bu. Yine söylemiş olduğum gibi trend tarzı indikatörlerde e, direkt stop loss olayından daha çok kendiniz belli bir stop oranını belirlerseniz bu sizin için daha iyi olacaktır. Çünkü bazen alış girdiğimiz yerden satış verdiği yere gelene kadar fiyat elimizdeki kar eriyor. Belki de zarara geçiriyor bizi. Ve biz kendi e, kafamızdan, irademizden belli bir oranda kar doyumunu belirlersek, işte yüzde üç, yüzde dört tarzında bir kar doyumunu belirlersek bu şekilde de işlemlerden çıkarsak daha karlı olacağımıza inanıyorum. Long sinyalin tam tersine ise kırmızı çizgimizin altında bir kapanış geldiğinde de short yönlü bir sinyal, yani düşen bir sinyal olduğunu algılamamız gerekiyor. Kutunun içinde olduğu zaman ise yönün belirsiz olduğunu anlıyoruz. Yine buradaki yeşil ve kırmızı çizgilerimiz bizim için bir destek direnç olarak da çalışabilir. Görmüş olduğunuz gibi buradan fiyat kırmızıyı yukarı yönlü kırıyor. Yeşil çizgimizden bir direnç olarak çalışıyor ve buradan tepki alıyor, aşağı yönlü düşüş gösteriyor. Belki de burada kırmızı çizgimizden destek alabilir. Yine aynı şekilde bunu kullanırken de Fibonacci üzerinden de görmüş olduğunuz gibi Miami indikatörümüzde trend direnç bölgelerimiz ve trend destek bölgelerimizi bizlere veriyor indikatörümüz. Yine aynı şekilde Hermes Money Concept indikatörümüzde ise market kırılımlarını, bunlar bizim için çok önemlidir. Market kırılımlarını çok iyi bir şekilde görüyoruz ve likitasyon bölgelerini buy side ve sell side bölgeleri olarak görüyoruz. Yurt dışında çok yüksek miktarlara beş yüz dolara satan var, iki bin dolara satan var, üç yüz elli dört yüz dolara satan şekilde birçok kullanıcı mevcut arkadaşlar. Tabii ben de ufak ve cüzi miktarda bu indikatörü satıyorum. İndikatörle ilgilenmek isteyen arkadaşlara, detaylı bir şekilde videosunu izlemek isteyen arkadaşlarımız videonun açıklamalar kısmında indikatörün detaylı bir şekilde anlatım videosu mevcuttur. İlgilenen arkadaşlar da Telegram kanalımıza gelerek bizimle iletişime geçebilirler. Görmüş olduğunuz gibi fiyatlarımızda market çizimleri mevcuttur. Market kırılımı altında fiyatlarımızda bir kapanış geldiğinde fiyatların düşüş yönünde olduğunu öngörüyoruz. Yine aynı şekilde fiyatlarımızın veya da destek bölgelerimizin üzerinde bir kapanışlar geldiğinde fiyatların yukarı yönlü yükselme ihtimalini değerlendiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Destek bölgelerimizin çok iyi bir şekilde iğneleme dediğimiz, yani fitil atarak çalıştığını yine aynı şekilde görüyoruz. Ve market bölgemizin altındaki bir kapanışta destek bölgemize kadar bizleri fiyatla götürebiliyor arkadaşlar. Geçmişe doğru baktığımız zaman yine market bölgelerinden daha net bir bölge göstermek istiyorum sizlere. Market bölgeleri üzerindeki kapanışlar bizleri her zaman söylemiş olduğum gibi yeni bir oluşuma götürecektir. Yeni bir oluşuma götürürken de fiyatların yükseldiğini, yani ilk direnç noktamıza kadar bizleri götürüyor. Direnç bölgelerimizin üzerindeki bir kapanışlar da her zaman bizi bir sonraki direnç bölgemize kadar taşıyor arkadaşlar. İlgileniyorsanız videonun açıklamalar kısmında hem videonun indikatörlerin detaylı anlatımı var hem de Telegram adresimiz mevcuttur. Teşekkür yardım alabilirsiniz. Öncelikle baktığımız zaman indikatörü incelediğimiz zaman ilk burada bize bir short sinyali karşılıyor. Bir short sinyali dediğimiz düşüş trendi. Fiyat kırmızının altında bir kapanış sergiliyor. Hatta kapanışı burada sergiliyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Burada kapanış sergiliyor. Bu kapanışı yaptıktan sonra görmüş olduğunuz gibi yine aynı şekilde söylüyorum. Burada bir stop olunacak bir durum yok. Bizim için stop olması için trendin değişmesi gerekiyor. Yani yeşilin üzerinde bir kapanış yapması gerekiyor fiyatın. Tekrardan fiyat aşağı yönlü düşüyor. Ve aşağı yönlü düşerken şuralardan girdiğimiz işlemden ortalama maksimum, yani en maksimum bölgesini alıyorum. Yaklaşık yüzde otuz beşlik bir kar vermiş oluyor. Tabii ki de bunu tek başına kullanmayalım indikatörü. Söylemiş olduğum gibi hacim indikatörleriyle bunu desteklememiz gerekiyor ve Fibonacci bölgeleriyle bunu desteklememiz gerekiyor. Ben burada sizlere sadece indikatörün mantığını anlatıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi yine bir alış sinyali var şu bölgede. Buradaki alış sinyalini değerlendirirken bizim için önemli olan nokta yeşilin üzerinde kapatması gerekiyordu. Yeşilin üzerinde kapatmış ve arkasından fiyat aşağı yönlü düşmüş ve bizi burada stop etmiş. Yani ortalama oraya baktığımız zaman da arkadaşlar şu şekilde bir getirelim oraya. Bizi burada yüzde kaç stop ediyor ona bakalım. Yaklaşık yüzde on dörtlük bir stop oranında burada söz konusu. Şimdi size söylemiş olduğum gibi hacim indikatörünü kullanın. Benim burada hacim indikatörüm mevcut. Hacim indikatörünü hacim yazdığınız zaman tekniklerin içinde hacim olarak karşımıza gelir. Bu indikatörü açtıktan sonra bunun içinin girdi ayarlarına geliyoruz ve buradaki stil bölümünden hacmi hac, hacim açık kalıyor. Volüm hareketli ortalaması, yani hacim hareketli ortalamasını da gösteriyoruz ve mavi şekilde bize gösteriyor. Buradaki girdi ayarını, hareketli ortalama uzunluğunu siz kendinize göre belirleyebilirsiniz. Şimdi bizim için sinyaller çok önemli dedik. Burada bir kırılım geldiği zaman arkadaşlar bakın buradaki bir kırılım geldiği zaman şunu kapatalım, hatta şöyle yapalım, daha net bir şekilde göstereyim. Şurada bir kırılım geliyor bize ve burada gelen kırılıma baktığımız zaman bir hareketli ortalamayı kırmamış. Yani hareketli ortalamanın üzerinde bir kapanış yok. Bir sonraki mumda alış yönünde bir hacim gelmiş. Yine burada tedbirimizi almamız gerekiyor ama arkasından baktığımız zaman şuradaki mumda artık hacimli bir düşüş geldiğini görüyoruz ve buradan artık işleme rahat bir şekilde girebiliriz. Arkasından da karımızı alabiliriz. Şimdi şurada bir alım sinyali geliyor. Fake sinyal dediğimiz şuradaki sinyale baktığımız zaman da hani buradaki sinyal bariz bir şekilde hacimsiz bir mum. Yani hacimli bir yükseliş değil, hareketli ortalamamızın altında kalıyor. Buradaki sinyali zaten otomatik olarak biz eliyoruz, işleme girmiyoruz. Yine baktığımız zaman şurada bir görmüş olduğunuz gibi bir yeşilin üzerinde bir kapanış geliyor. Bu şekilde kapanışı takip ettiğimiz zaman buradaki mum da bize bir alım sinyali veriyor. Yani artık bu mumun kapanışında bize bir alım sinyali veriyor. Hacimin üzerinde de bir kapanış sergilemiş oluyor. Ve yaklaşık bunun tepesi arkadaşlar yüzde on sekizlik bir kar oranını bizlere sağlamış oluyor, görmüş olduğunuz gibi. Yani bunu hacimle desteklersek aslında çok güzel karlar elde edebiliriz. Bunu söylemeye çalışıyorum sizlere. Ve bunun yanına ekstra olarak da Fibonacci'yi eklerseniz bence tadından yenmez şekilde olur. Yine baktığımız zaman şu bölgede <clears throat> bir yeşilin üzerinde bir kapanış geliyor. Görmüş olduğunuz gibi çok ufak da olsa bir kapanışımız burada söz konusu. Yine buradan işlemimizi devam ettirdiğimiz zaman aslında bizi hiçbir yerde stop ettirmiyor ve bizi buraya kadar malımızı taşıyor. Yani eğer buradan ürünümüzü aldığımız zaman fiyatı buraya kadar taşırsak da bize yaklaşık yüzde yetmiş beşlik bir kar oranını veriyor. Buradaki mum sizi korkutabilir ama önemli olan mum kapanışlarıdır arkadaşlar. Kırmızının altında mum kapanışı gelmediği sürece stop olmamız, olmamamız gerekiyor. Örnek verelim. Altında bir kapanış yaptığını varsayalım tam dipte. Buradan aldığımız maldan yaklaşık yüzde on iki buçuk bir zararımız olacaktı. Bunu da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Ama burada biz neye göre işleme girdik? Hareketli ortalamamız bizi destekliyor ve işlem almamıza olanak sağlıyor. Bunu göz önünde, bu göz önünde bulunduruyoruz. Yine baktığımız zaman şu bölgede bir alım sinyali var. Buradaki alım sinyalini değerlendirebilirsiniz veya değerlendirmezsiniz dediğim gibi, ama hacime göre gittiğimiz zaman hacim bize diyor ki buradaki alım sinyalini değerlendirme. Arkasındaki mum da şuradan bize bir alım sinyali veriyor. Buradaki mum kapanışında arkasından yaklaşık yüzde dörtlük bir yükseliş oluyor ve tekrardan düşüyor ve şurada da bizi stop ediyor. Yani burada önemli olan nokta aslında şu arkadaşlar. Hacimle işleme girdik. İşlemden işlemimizi devam ettirdik ama kar doyum noktamızı, yani işte ben trade yapacağım, işte on tane altcoin'e, işte on tane hisse senedine veya da Forex'te on tane pariteye alarm kuracağım. Ben bunların alarmlarını takip edeceğim ve benim istediğim koşullar oluşursa da yüzde üç, yüzde iki, yüzde dört tarzında kar alacağım.
Ve stop noktam da işte burada yeşilin altında bir kapanış örnek veriyorum olabilir diyebilirim. Bu şekilde işlemlerimi korumaya çalışacağım ve bu şekilde işlemlerden kar alacağım derseniz ve bunu belli bir düzene oturtursanız hani burada zaten kar zarar oranınıza baktığınız zaman yüksek ihtimalle karlı olma olasılığınız çok yüksek. Hani aç gözlülük yapmadığımız sürece ve stop olmayı, zarar kes yapmayı bildiğimiz sürece hani buradan olabildiği kadar karlı bir şekilde çıkabiliriz. İsterseniz dört saatlikte kullanabilirsiniz, isterseniz de günlükte kullanabilirsiniz. Ama benim tavsiyem günlük grafiklerde kullanmak hem kar marjı açısından daha yüksek olacaktır, hem de işlemlerin güvenilirliği açısından da daha yüksek olacaktır. Zaten sizlere sık sık olabildiği kadar sinyal verecektir ve birden fazla paritelerde de alarm kurduğunuz zaman da arkadaşlar bunu çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Benim bu eğitim videosunda anlatmak istedik, istediklerim bu kadar. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.